Sütlü yapıyorum bugün. Anne Eli mutfağında. Çok güzel oluyor. Orman meyveli, üzerine de sos yapacağım. bir kilo sütüm, bir paket vanilya, bir çay bardağı da pirincim var. Güzelce yıkayıp sütümün içine katacağım. Biraz sonra da şekerini katacağım. Böğürtlenli ahududulu tatlımın üzerine sos yapacağım. Nişastam var. iki yemek kaşığı kadar. iki yemek kaşığı da şeker kullanacağım ve su. Üzerine çok güzel oluyor. Ara ara karıştırın. Karıştırdıkça böyle içindeki meyveler dağılıyor. Sütlümün de pirinci sütüyle biraz pişti. on beş dakika kaynadıktan sonra da şekerini kattım. İndirmeye yakında vanilyasını katacağım. O kadar. Sosumuz da oldu. Soğumaya bırakacak. Soğudu muydu tatlımızın üzerine sereceğim. Pişmesi yaklaştı. Bir paket vanilya kattım. beş dakika daha kaynadı mı tamam oldu. Sütlümüz de oldu. Sütlü tatlım da biraz soğudu. Soğuduğu zaman üzerine frambuazlı, böğürtlenli güzel sosumu da dökeceğim. Sosumuzu da koyuyoruz. Donduğu zaman da servis. Tatlımız da bitti. Buzdolabına koyup donduracağım. Sonra tekrar size göstereceğim. Tatlımız da hazır. Çok güzel olmuş. Kalıp kalıp görüküyor. Anne Eli Mutfağı YouTube kanalımda altmış sekiz. Yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayın.